Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yeni bir tarifle sizlerleyim. Hemen yapımına geçiyorum. İlk önce bir bardak 200 ml ılık suyumu yoğurma kabıma alıyorum. Ardından bir bardak yine 200 ml ılık sütümü alıyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı şekerimi alıyorum. Şöyle 10 gram kadar, yani bir pakete yakında kuru maya alıyorum. Hemen karıştırma işlemine geçiyorum. Evet, ardından hemen şöyle 100 ml bir çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Şöyle unum var. 800 gram kadar, yani 4 su bardağı kontrollü bir şekilde aktaracağım. Hemen şöyle bir çay kaşığı da tuzum var. Şöyle karıştırıyorum. Undan una değişkenlik gösterebilir. Evet, şöyle hemen spatulamı çıkartıyorum içinden. Şöyle elden yoğurma işlemine geçiyorum. Arkadaşlar, benim hamur yoğurma işlemim bitti. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur oldu. Ele de yapışmıyor bu arada. Hemen üstünü kapatacağım. Şöyle streçle hemen kapatıyorum. Evet. Hemen mayalanmayı bırakıyorum. Evet arkadaşlar, benim hamurum kabarmış. Evet. Bayağı da güzel olmuş. Evet, hamurumu hemen toparlıyorum. Undan una değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde davranmakta fayda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur, ele de yapışmıyor. Hemen masama alıyorum.
Gayet güzel. Hemen top haline getiriyorum. Şimdi 8 parçaya böleceğim. İlk önce ortadan bölüyorum. Ben şöyle ucuma toparlıyorum. Şöyle bir tepsime hemen yağ sürüyorum. Şöyle bırakıyorum hemen. Evet. Şöyle bezelerim. Üzerine tekrardan sıvı yağ sürüyorum. Ben toplamda 10 bardak un kullandım. İlk bir 600-800 kullandım. Undan una değişkenlik gösterebilir. Hamur kendini gösterecektir. Kontrollü bir şekilde davranın arkadaşlar. Evet, şimdi ben bir 10 dakika daha dinlendireceğim. Bir 10 dakika dinlendirmenin ardından açma işlemine geçeceğim. Evet, 10 dakikanın ardından hemen yapımına geçiyorum.
Bayağı bir olmuşlar gerçekten. Çok zahmetsiz bir hamur. Ben hemen şöyle bir miktar yağımı erittim. Hemen üzerine sürüyorum. Dökeceğim daha doğrusu. Hemen yağla beraber açıyorum. Açıldıkça açılıyor. Gayet güzel bir hamur. O kadar zahmetsiz ki anlatamam. Şimdi açıyorum. Katlamaya geçiyorum. Evet, şöyle. Alıyorum. Ardından ikincisine geçiyorum. Onu da tekrardan katlıyorum. Tepsimdeki son bezeyi de aldım. Bakar mısınız? Çok güzel. O kadar zahmetsiz ki kendiliğinden açılıyor. Ben pasta tabağı dedim ama <laughs> daha büyük açılıyor. Açabildiğiniz kadar açın.
Son bezemdi bu. 10 dakikanın ardından fırına vereceğim arkadaşlar. Şu yumurtasını sürüp. Evet arkadaşlar, 10 dakikanın ardından baktım biraz kendine gelmiş. Hemen şöyle bir adet yumurtamı hemen şöyle bir kaşık sütümü alıyorum, böyle karıştırıyorum üzerleri için. Hemen alıyorum, şöyle üzerlerine sürüyorum. Hemen üzerlerine çizik atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hemen 180 dereceye veriyorum. Evet arkadaşlar, benimkiler çıktı. Şöyle bakar mısınız? Gayet güzel olmuş. Toplamda 30 dakikada benim fırınım pişirdi. Fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Gözünüz üzerinde olsun. Çok sıcaklar. Kat kat gayet güzel olmuş. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.